Erzurumlar Günü'nde beraberiz. Şu anda yanımda sivil topluma gönül vermiş, sivil toplum için her işini bırakıp koşturan bir sivil toplum dernek sevdalısı genç bir arkadaşımız var. Sultanbeyli Erzurumlar Derneği Yönetim Kurulu üyesi, Elmalı Köyü, İspir Elmalı Köyü Dernek Başkanı, aynı zamanda da Erzurum'un en kurumsal yapısı olan, STK'sı olan İSPADER'in Genel Sekreteri.
Evet.
Saffet Yıldız. Başkanım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Teşekkür ederim abicim. Özellikle bugün günlerden Erzurum siz de dediniz. İnşallah Sultanbeyli bütün iliklerine kadar Erzurum'u yaşayacak. Erzurum'la birlikte hemhal olacağız. Bizim olmazsa olmazımız Erzurum. Ben Saffet Yıldız, iç mimarım. Kendime ait bir dekorasyon firmam var. STK'larda aktif bir şekilde çalışmayı kendime bir keyif, bir sorumluluk, bir vatandaşlık görevi olarak biliyorum. Bir sürü STK'da farklı farklı çalışmalar ve yapıyoruz. Bunlardan en kıymetlisini İSPADER'de yapıyoruz. İSPADER şu anda bu sene 525 öğrenciye burs veriyor. İnşallah hedefimiz de İSPADER'e başvuran bütün öğrencilere burs vermek. Önceliğimiz. Diğer elle tutulur, gözle görülür farklı farklı projeler çalışıyoruz. Dernekçiliğin farklı bir yere evrilmesini her platformda savunan kardeşlerinizden biriyim. Dernekçilik böyle sadece lokali olan, günübirlik insanların toplandığı yerler değil de topluma kültür, sanat, gastronomi gibi alanlarda alan açan, üreten, kuşaktan kuşağa bunları aktaran, bu aktarımı yaparken de köprü olan bir yapıya bürünmesini arzu ediyorum. Yani hayalim böyle bir dernekçilik. Dolayısıyla değişen dünya şartları, değişen teknoloji, kuşakların değişmesi, kuşaklar arasındaki çatışmaların olması ve bunların hepsine bir entegre olacak durum haline gelmesi çok kıymetli. Biz de sivil toplum ayağında bütün bu doneleri işleyerek, bunların üzerinde çalışmalar yaparak diyoruz ki bizden sonraki nesil de kültürünü, sanatını, gastronomisini, bütün değerlerini bir sonraki kuşağa aktarabilsin. Aktarırken de kendilerinden, atasından, dedesinden bir şeyler götürsün, bir şeyler taşısın oraya. Ve bu kuşaktan kuşağa aktarılırken de uzun soluklu, işte Osmanlı'nın torunuyuz, Atatürk'ün kurmuş olduğu Cumhuriyet'in temellerinin işte kıyamete kadar devam etmesini arzuluyoruz. Bu arzularımız sadece arzunun öteye kalmasın, ete kemiğe bürünsün istiyoruz. Haliyle sivil toplumlara burada çok büyük görevler düşüyor. Hatta Avrupa'da bakarsanız sivil toplumlar bölgelerindeki Yönetimlere projeler üretirler. Projelerden bütçeler alırlar. Bunların hepsi o toplumların gelişmesine, daha iyi bir yere gelmesine rol model olur. Halde ben de arzum böyle gerçekten kendi ayaklarının üzerinde duran, böyle özgürlüğü olan, üreten sivil toplumların olması yönünde.
Evet, bugün Erzurumlar Günü'ne siz de bir şeyler hazırladınız.
Evet.
Elmalı Köyü Derneği olarak burada ikramlarınız olacak. Bu Erzurumlar Günü ile alakalı, ikramlarla alakalı neler söylemek istersiniz? Neler var bugün burada?
Evet, şimdi bugün Erzurumlar Derneği'nin yöresel ürünlerimiz şu anda standımızda başladı ikram edilmeye. İşte pestilimiz var, kömemiz var, fındık ezmeli sarmalarımız, muskalarımız falan var. Ben de köyümüzde yetişen, coğrafi işareti olan, uluslararası marka değeri olan ispir kuru fasulyesi hazırladık. İnşallah biz de ispir kuru fasulyesi ikram edeceğiz. Bu ikramdaki maksadımız insanların bu lezzeti tatmaları, bilmeleri ve coğrafi işaret almış olan ispir kuru fasulyesinin tanınırlığının daha artmasını arzuluyoruz. Biz de Elmalı Köy Derneği olarak köyümüzden gelen, şu anda pişirdiğimiz fasulyenin içerisindeki soğanından, tereyağından, etinden, fasulyesinden bütün hepsi köyümüzden geldi. Organik %100. Sadece gazını İstanbul'dan kullandık pişirmek için.
Yani gerçekten bugün vardı.
Gerçekten şu anda hazırladığımız bütün ürünlerin hepsi, yani içine kattığımız soğandan, tereyağından, fasulyesinden her şeyi İspir'den gelmiş. Bu tencerede buluştu ve şu anda ikram edeceğiz inşallah.
Yani bugün hava Erzurum diyoruz ama doğru söylüyoruz.
Evet.
Yani eksiği yok.
Doğru diyoruz. Doğru, hiç eksiği yok, fazlası var. İnşallah damak çatlatacak bir lezzet sunacağız.
Evet. Peki memleket günlerinin geneliyle ilgili söylemek istedikleriniz, son olarak mesajlarınızı alayım.
Evet, memleket günlerinin ikincisi yapılıyor. Çok kıymetli. Ben öncelikle Sultanbeyli Belediyesi'ne yapmış olduğu bu etkinlikten dolayı teşekkür ediyorum. Arzum şu, az önce bahsettiğim gibi şunu arzuluyorum. Ben olsam bu işi o koordine eden arkadaşların yerinde program bittikten sonra katılımcılarla 1,5-2 günlük bir çalıştay yaparım. Bu olayın daha iyi yerlere gitmesi adına fikir alışverişinde eksiklerimi, gediklerimi masaya yatırır. STK'ların da görüş ve önerilerini dikkate alır. Bir sonraki mesela üçüncü etkinlikte çok daha profesyonel ve daha sağlam ayakları yere basan bir etkinlik yaparım. Şu anda benim gördüğüm bu etkinliğin en büyük artısı insanları bir araya getirmesi, toplaması, toplayıcı olması çok kıymetli. Bizi bir araya getirdiği için, topladığı için de bu organizeyi yapan Sultanbeyli Belediyesi'ne teşekkür ediyorum.
Dediğim gibi bu daha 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 güzeli, daha daha etkili olabilir mi? Olabilir. Bunu yapmak için de çalıştay kültürünün özellikle bizim toplumumuzun içerisine girmesi ve bu toplumda kalıcı yer edinmesi, istişare kültürünün artması, fikirlere değer verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Onun için de tekrar teşekkür eder. İnşallah dediğimiz gibi toplar insanlar toplanır. Ortak bir akılla, ortak bir iradeyle, ortak kararlarla daha güzel etkinlikler yapılabilir diyorum.
Peki, Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, Saffet Yıldız Bey ile beraber olduk. Erzurum programıyla biraz sonra yine sizlerle beraber olacağız. Kadayıf dolması, ayran aşı ve Saffet Bey'in anlattığı leziz ispir kuru fasulyesiyle ikramlarımızla sizlerle olacağız. Bizi izlemeye devam edin.